Asla böyle bir content çekmem.
Asla böyle bir content çekmem.
Asla <laughs> çekemem. Başaramam yani.
Şimdi Enes'e geldik Mert'le. Ben basıyorum, zil çalmıyor ve bilin bakalım telefonum yok. Bağırmam falan lazım.
Ha.
Kapıyı açar mısınız? Ama burası site, bağıramıyorum o yüzden.
Kapıyı açın. İmdat.
Telefonum yok.
Bir fikrim var.
Ha.
Benim anahtarım var.
Mert niye söylemiyorsun ya?
<laughs> Bağırmanı istedim.
Of. Bunun buraya girdiğine emin miyiz?
Hı hı. Biraz daha.
Sokamıyorum.
Biraz daha. Elin sıkıştı mı?
Aa, elim sıkıştı.
Keşke uyarsaydım önceden.
Ah, bir daha elimi vur, bir daha vurdum. <laughs> Sabah da tam videoya başlarken serçe parmağımı çarptım ve hem serçe parmağımsız hem de telefonsuz bir gün geçirmeye başladım bugün. Tesadüfen soktum bir tane de bunun olup olmadığını anlayamadım.
Aynısından bir tane daha var o da.
Bu olabilir mi?
Kare kare. Heh.
Bu kare değil.
Kare lazım.
Diğer kareyi döndüreceğim.
<laughs> Bir kapı ya.
Hah.
Ha be kardeşim.
<laughs> Sadece bir kapı.
<laughs> Bir de anahtarı elimizde olan bir kapı ya.
Bu ev niye korku filmi gibi? Evet, anahtarı elimizde olan bir kapı gerçekten.
<laughs>
Çok zor olmaması gerekiyordu. <laughs> Ama bilin bakalım. Ben kolayı bile zor yaşayan bir insanım. Bu yüzden <laughs> gereksiz zorlaştı bir anda her şey. Ben geldim.
Nereden geldin?
Nereden mi geldim?
Ya eve girdiğini bile anlamadım.
Sokaklardan.
Nasıl girdin? Bu nasıl bir ev ya? Eve giriş yapıyor birisi, benim en son haberim oluyor. Kimin evi burası?
Bunda arar mı dinliyorsun?
Hayır, ne Funda Arar'ı? <laughs> Hayır, Funda Arar'ı sevmediğimden değil de çıkmış öyle karşıma.
Ne?
Lan benim ben melek açık kalmış. <laughs>
Bugün sana hiç mesaj atmadım, fark ettin mi?
Dinlemiyorum ben bu Spotify'ı.
Tamam, dinlemiyorum Spotify'ı.
Kapatma.
Sana hiç mesaj atmadığımı fark ettin mi bugün? <laughs> Ya Enes, evet diyeceksin.
Hayır.
Evet de.
Çok çalıştım bugün.
Ben bugün telefonsuzdum sabahtan akşama kadar.
Neden?
Çünkü video çekiyorum. Bir gün telefonsuz yaşamaya çalışıyorum. Sana vurabilirim ki.
Vurursan kazanırsın. Bir kere vuracaksın. Karşıma geç. Çok yakınsın ama biraz mesafe koy. <laughs> Çok yakınsın.
Oğlum böyle bu mesafeden işte.
Heh, tamam. Tamam hadi go.
Ben de çıkmak istiyorum orada. Sen varsın, ben yokum.
Çıkıyorsun zaten. Hadi bir daha. Aa, <laughs> vuruyor, çok sert vuruyor. Sert vuruyor canım önce. Aa, hiç kaçamıyorum ben. Ben mi ya zayıfım acaba? Tam tek el.
Ha, kaçtım.
Al. Hiç anlayamıyorum. Çok ya. <laughs> Vicdan kalmamış. Yumruk attım tek sert.
Elin acıma acıdı mı? Sonuncusu oturdu gerçi yerine.
Sadece dokun dedim. Dokun.
Dokun dedi. Özür dilerim.
Dokun.
Bugün tövbeler tövbesi bir durum gerçekleşti. <laughs> Ne olduğunu merak ediyorsanız alt tarafı spor yaptım. Kickbox'taydım ve dizlerim şu an mosmor. Merhaba, ben geldim. Hoş geldin. Hoş bulduk, ne yapıyorsunuz? Yine sucuk partisi mi? Abla sakız var.
Sıcak. Öyle. Şimdi içeri gidip buz alacağım dizlerime koymak için. Dizlerim 15 dakikada morardıysa yarın ne olur bilmiyorum. Boks yaparken şöyle vurdum. Ama çok vurdum. Burası mosmor iki tarafta. Allah affetsin şey gibi. Yani çok kötü yani. Çok kötü. Dizlerimde buzlar var. Dizlerim çok acıyor. Morarmışlar, iğrenç olmuşlar, çürümüş gibi. 3 gün önce ölmüş gibi dizlerim Enes. Sanki 3 gün önce ölmüşüm de çürümeye başlamışım gibi.
Abartma be, ne olacak alt tarafı?
Sana açıp göstereyim mi diz kapaklarımı?
Hayır.
<laughs> Diz kapaklarımı gösterirsem görürsün neler yaşadığımı.
Buz koymuş iki tane, çek buzları.
2 tane buz koydum. Sen spor yapmayacaksın az. Enes Batur'un videolarında bile kendimi yaralıyorum. Spor yaparken siz düşünün. Ne dedim, özür dilerim. Ha, buzum düştü. <laughs> Buzum intihar etti. Çok fenayım, yaklaşmayın. Diz kapaklarımda buz var. Kendimi babaannem gibi hissediyorum. Menisküs ameliyatı olduğu zaman o da diz kapaklarında buzla dolaşırdı. <laughs> Ne yapayım yani? Eğlenmeyeyim mi hiç? Telefonum yok diye mutsuz bir gün mü geçireyim? Gerekirse tek başıma eğlenirim. Bunun gibi. <laughs> Topum düştü. Ben bugün hayatın güzelliklerinin farkına vardım. Size de tavsiye ederim. Telefonunuzu arada bir bırakın. Sürekli elinizde. Bak ne güzel top oynuyorum. Gerçi onu telefonum varken de yapabiliyorsun. <laughs> Çok eğlendim. Aşağıda pimpon topu sektirdim. Evet.
Ne güzel aktivite. Gideyim de bir gün yapayım ben de.
Birkaç tane...
Günlüğüme yazayım.
Aa, akşam FIFA oynayacağım. Sen benim FIFA öğrendiğimi biliyor musun? Hayır, bilmiyorsun.
Sen beni FIFA'da yen, ne istersen yaparım. Canımı veririm.
Öyle mi? Oha.
Canımı bile veririm.
Oldu.
Öldürebilirsin beni.
O kadar.
Böyle boğazımı kes yaparım.
<gasps> Hemen FIFA öğrenmem lazım. Ne yapıyorsun?
Ecenaz beni yenersen FIFA'da senin kadının olurum. <laughs>
Benim kadınım olursun.
Evet, düşünüyorum.
Ay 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 neler duyuyorum.
<laughs>
Valla bütün gün telefonsuzdum. İyi yönleri de var, kötü yönleri de var. Deneyin. <laughs> Denerseniz bana da söyleyin iyi miymiş kötü müymüş diye. Uyumaya çalışacağım. Sıkıldım. Telefonum olmayınca yapacak bir şey bulamadım pek kendime şu an. O yüzden uyuyacağım. Umarım ışığı kapatırlar. Siz görün diye ışığı açtım ama ışık açık uyuyamam zaten. Neyse uyurum birazdan, ışığı kapatsınlar.